Arkadaşlar merhaba. Seralarımızı tamir etmek üzere ve burada e, kaynak yapabilmek üzere bir tane kaynak makinesi aldım. Şimdi onların bir kargo açılışını yapacağız. Ben de sizle beraber ilk defa makineyi görmüş olacağım. Ben çok fazla bir şey işlem yapmayacağım için basit bir makine aldım. Aldığım makine Fatih marka. Şöyle güzelce poşetlemişler. Şu kullanma kılavuzu. Makine iki yüz elli amperlik bir makine. iki buçukluk elektrot ve üç buçuk elektrot önermişler. Kullanma kılavuzunda bazı önemli bilgiler var. Onları da daha sonrasında okuruz. Şu elektrik kablo kısmı. Bunu arka tarafında yapmışlar. Güzel olmuş. Ben bir tane makinede ön taraftaydı. Bu üç kablo birden böyle ön tarafta olunca bayağı bir karışıyordu. Şimdi ön tarafında açma kapama tuşu. Şimdi şurada amperleri var. En düşük otuz amperden başlıyor. elli beş, yetmiş, seksen beş, doksan, işte yüz yirmi, yüz elli diye iki yüz elliye kadar böyle gidiyor. Şeyi gayet güzel. Ön tarafından da priz giriş yeri var. Direkt şey de yapabiliyorsunuz buna. Direkt önden prizle girebiliyorsunuz. Topraklı priz. Arka tarafından da normal çıkış. Çift yapmışlar. Neden böyle bir şey yapmışlar anlayamadım ama bir sebebi vardır mutlaka.
Yay güzel. Gayet çok sıkı. Burası dolgun. Daha önce böyle kullandıklarım, yani daha doğrusu gördüklerim şuraları inceydi. Bu güzel, kalın. Eltos'un maşasını kullanmışlar ve yani ciddi anlamda çok sert yani. Bu çok güzel. Uzunluk aşağı yukarı bir buçuk metre gibi kablosu. Şase kablosunun ucuna akülerin başları gibi şey koymuşlar ama bu kötü. Keşke şundan koysalarmış. Yani en azından Eltos'tan bir tane alıp kaynak pensesi alıp taksaymış firma, bence çok daha iyi olacakmış. Biz ondan buna bakarız. Bir tane gerekirse buraya takarız. Çünkü bunu bir yere böyle tutturmak biraz zor. Bende ayarlı pense de yok şimdi. Ona bakacağız. Evet, kaynak makinemiz bu. Bunu hemen kenara aldık. Şimdi bir de kaynağı yaparken gözlük lazım olacak diye gözlük aldım ben. Ürünlerin linklerini ben aşağıya bırakırım. Benim aldığım zamanki fiyatla sizin göreceğiniz zamanınızdaki fiyat değişken olabilir. Kullanma deneyimlerimi de daha sonraki videolarda paylaşırım sizlerle. Yakın zamanda seramızın penceresinin tamiratını yapacağız. Çünkü aşırı rüzgarlar vardı. Orada bir dağıldı. Burada ürünün faturası var. Bunu alalım. Şimdi kutuların üstüne böyle yapıştırıyorlar. Bak buradan firmalara da hani şey söyleyeyim. Şimdi diyelim ki ben ürünü beğenmedim. Bu ürünü iade edeceğim. Ben bu ürünü iade ettiğimde dolayısıyla ben de böyle göndermek zorunda kalacağım. Bu kutu ambalaj bozulmuş olacak. Sonra siz bu malı bir başkasına satarken bu şekilde müşteriye göndereceksiniz. Ben şahsen mesela böyle bir ürün gelse bana almak istemem. Buradan da bu paket ambalajlamaları yapan arkadaşlara, firma görevlilerine naçizane bir tavsiyem olsun. Kargoda ürün biraz ezilmiş. İnşallah içinde kırık çıkık yoktur. Maxstar'ın bir ürünü. Kolormatik kaynak makinesi. Yani kaynak çalıştığında şey yapıyor. Yanında bir de ben kaynak eldiveni de aldım. Paket halinde aldım ben bunu.
Eldiven gayet güzel ama sanki hafif güdeli gibi, böyle zayıf gibi geldi bana. Daha kalın olmasını beklerdim açıkçası. Yani bir de işte arkadaşlar bahsettim ya, bakın ikisi de sağ el. İşte firmanın dikkatsizliği. Şimdi bunu iade kargo göndermekle uğraşacağım ben. Maalesef ki. İşte orada paketlemeyi yapan kişi yazık günah. Yani on beş yirmi liralık bir eldiven. Gelirken bir kargo, giderken kargo, sonra gelirken bir daha kargo ödeyecek bu firma. Yani yazık olmuş. Bunu şimdi iade edeceğiz. Kenara koyduk. Küçük bir hediye göndermişler. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den. Valla değerli firma, yani kıymetli yorum yapamayacağım. Çünkü gönderdiğiniz ürün yanlış. Güzel bir jest ama ürün yanlış. İnşallah bunda bir şey yoktur. Şimdi ona da bir bakalım. Kullanma kılavuzu göndermişler. Onu daha sonra inceleyeceğiz. Güneşi gördüğü zaman kararıyor anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bunu değiştirme şansınız var. Bu tarafı şeffaf cam. Şurada bir güneş enerji led koymuşlar. Geldiğinde karartmak üzere anladığım kadarıyla. Şöyle bağlantı bacakları var. İki tane.
Evet arkadaşlar. Şöyle kaldırabiliyorsunuz. Şöyle eğdiğinizde yani oynamıyor, sallanmıyor. Gayet güzel. Şuradan biraz daha kenarlarından sıkmak gerekiyor. Şu arkadan da sıktığınızda kafayı güzelce şey yapıyor, tutuyor. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ama görüş alanı doksan üç kırk üç milimetre diyor. Yani güneş enerjisiyle çalışıyormuş. U V koruması D I N on altıya kadar sürekli diyor. Kararma değeri D I N dört diyor. Ya bunlar ulusal şeyler anladığım kadarıyla. Maske modeli Maxstar'ın Rose modeliymiş. Kolormatik maske diye söylüyor. Şurada rakamlar var. on iki on üç, dokuz on, on bir, on iki on üç diye. Herhalde bu hassasiyet ayarı olsa gerek. En sonunda da Grind yazıyor. Onlara daha sonraki kullanırkenki şeylerine bakacağız. Genel olarak güzel. Beğendim. Hoşuma gitti. Kullanışlı gibi duruyor ama şey kötü. E, eldiven olayı kötü. Bunu firmayla görüşeceğiz. Bunun da açılışını yaptık. Şimdi gelelim diğerine.
Bahçede kullanmak üzere eldiven almıştım. İnşallah onlar da yanlış bir şey göndermemiştir. Şu içleri siyah nitril. Ama şuraları, yani şuraya kadar çıkmasını beklerdim. Maalesef burada kalmış kumaş. Hafif böyle bir yapışkanlıkları var. Tahmin ediyorum kullandıkça bu iyileşecektir. El ölçüsü fena değil ama yani kalite olarak çok iyi değil. Aldığımız diğer sarı eldivenler, yani Baby'nin eldivenleri biraz daha iyi. Bu neymiş markası? C L diye geçiyor. C L Pro. Türkiye'de üretilen bir şey. yüzde yüz polyester diyor. Çok beğenmedim. otuz tanesini yüz liraya almıştık. Şimdi sayılarına da bakacağım. Bu da bahçede kullanırken iyi. Evet, videomuz bu kadardı. Aşağı linklerini bırakıyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.